Biz Erdemli Belediyesi olarak hem kamunun kazançlı çıkması adına hem de Erdemli Belediye'mizin elektrik giderlerini minimize etmek, hatta sıfırlamak adına işte 19 bin metrekare üzerinde bir GES sistemi kurduk. Şu anda kurduğumuz sistem bize tabii daha önce yapıldığı için bunun bize 6 milyon lira civarında bir maliyeti vardı. Şu anda Erdemli Belediyesi'nin kullandığı tüm enerjileri karşıladığı gibi bize de aylık 50-60 bin lira bir kazanç sağlayacak. Artan elektrik maliyetini de düşündüğümüzde güneşten elde edilen enerjinin ne kadar isabetli olduğunu görüyoruz. Erdemli Belediyesi'ni zaten kaynak üreten, kendi kaynaklarını kendisi üreten ve hiçbir mal ve hizmet satın alırken dışa bağımlı bir sistem uygulamamaya gayret ediyoruz.
19 dönüm arazi üzerine kurulu. Belediye yaklaşık 2 milyon 300 bin lira yıllık getirisi olacak. Bizim hesabımızda 3 yılda kendini amorti etmesi planlanıyor. 6 milyon 177 bin lira maliyetimiz var. Belediyenin elektriğini karşılayacak şekilde sistemimiz hazır şu anda.
Amacımız şu tabii, belediyeyi hiçbir konuda enerjiye bağımlı kılmamak, dışa bağımlı kılmamak gibi bir düşüncemiz var. Ama bu atıl olan bir yerdi burası. Taşlık kayalık, yani burada tarımda kullanılmayacak bir yerdi. Bu atıl olan bir arazi işler hale getirmemiz, burada enerji üretmemiz de bizim için, ülkemiz için çok ciddi bir avantaj.